Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Dünya Süper Ligi oyununda e, Türkiye kariyerine devam ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın sevgili arkadaşlarım. Ve dört bin saat olmuştuk. Ya dört bin saat olmamıza çok az kaldı. E, bin saati geçtik. Onun için de videomu sonuna kadar veya en az beş dakika izlerseniz çok mutlu olurum. Evet, şimdi maça doğru geçelim. Son on altı turu rakibimiz kim olacak? Litvanya ile eşleşmişiz sevgili arkadaşlar. Litvanya'ya karşı oynayacağız ve dizilime şöyle bir kadroya bir bakmak istiyorum. Ee, şöyle bir aşağı doğru gidelim. Neyse, bu kadroyla başlayalım. Geri diyorum, maçı başlat diyorum. Evet, şimdi sahadayız. Evet, şu an sahayı gösteriyor. Topçular sahaya çıkıyor. Evet. Evet, yüklenirken tekrardan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın sevgili arkadaşlarım ve e, sizlerden en az beş dakika veya sonuna kadar e, videoyu izlemenizi istiyoruz. Bize destek olmanız için. Evet. Şimdi mücadeleye millilerimiz başladı. Litvanya karşısında maçı hızlı başladık. Samanın arkasına kadar geldi top. Ve orada etkili bir Litvanya atağı vardı. Ve orada bir pas hatası. Litvanya etkili geliyor. Ah be, orada topu kapacağımızı bilseydik top kornere çıkmazdı. Orada bir karışıklık. Topu uzaklaştırdık. E şimdi Nihat topu kapabilecek mi? Ve topu bir türlü alamadık. Evet, orada Mehmet Oralio ile topu kaptık. Arda. Şimdi orada Simi. Arda vuruş köşeye, kaleci Hamit.
Semih yapma. Bu ne oldu orada ben anlayamadım. Ve golü kaçırdık. Orada nasıl kaçırdık o golü ben anlamış değilim. Ve faul yaptık. Dakika yirmi iki. Ve topu kaptık. Şimdi Hakan Balta ile çıkıyoruz. Hakan Balta pası geçiremedi. Ve yine faul diyor hakem. Her dokunuşumuza faul dedi. Dakika yirmi beş. Hamit'le kaptık topu. Nihat pası geçiremedi. Arda, Nihat ve pas hataları. Nihat, Semih'e. Semih vuruşu yapıyoruz. Kalecinin kucaklarında kaldı. Yine golü bulamadık. Evet, orada verelim pası Semih. Semih vuruş savunmadan döndü. Tuncay Şanlı pasını atamadı. Semih girdi araya. Semih vur. Semih vurdu, kaleci korner. Abi etkili geldik ama bir türlü golü bulamadık. Nihat vurdu kafayı ve gol. Kalecinin müdahalesi yetersiz. Nihat attı, bir sıfır oldu. Nihat attı, bir sıfır oldu. Yine Nihat'la top geçti. Vuruşunu yapıyor. Çok sert vurduk ve topu çatala yolluyor ve ikinci gol. Golü izleyelim. Böyle geçti, vurdu. Kaleci uçsa da bir şey yapamadı. Evet, yine Nihat. Bu sefer çok havalı vurduk. Dışarı gitti. Evet, Nihat'la faul yaptık. Sarı kart gösteriyor hakem. Arda vuruyor. Dışarı. Arda'nın şutu dışarı gidiyor. Ve ilk yarıyı iki sıfır diyecektik ki üçüncü golü bulduk diyecektim ki o da olmadı. Ve ilk yarıyı iki sıfır önde tamamladık sevgili arkadaşlar. Çeyrek finale adım adım. Evet, şimdi ikinci yarıya bakalım nasıl başlayacağız. Nihat vuruş yapıyor. Üst direkte patladı.
Nihat savunma. Nihat kaleci. Arda orada topu almışız ama istediğimiz olmadı. Ve şimdi orada büyük bir boşluk. Litvanya etkili geliyor. Gökhan Zan'la kapattık. Gökhan Gönül. Pas hatası. Hamit. Hakan Balta. Nihat. Hamit. Semih'e geçseydi üçüncü gole çok yaklaşacaktık. Gökhan. Tuncay Şanlı. Semih. Fol var ama. Semih girdi araya. Vuruş. Kaleci son anda. Ve kaleci de kalıyor. Semih kaptırdık. Nihat. Nihat sonradan döndü. Seken top faul var orada ama hakem. Nihat ve üçüncü gol boş pozisyondan giriyor. Nihat hattı ve Litvanya karşısında üç sıfırlık skora getirdik ve rahatladık. Orada fauller var aslında ama hakem faul vermedi. Ve sonra bir oyuncu değişikliği geliyor Litvanya'dan. Semih, Arda, vuruş savunmadan döndü. Arda orada bir pas hatası. Nihat faul var aslında. Hakem faul, faul verilecek pozisyonlara faul vermiyor. Faul olmayan pozisyonlara faul veriyor. Çok değişik durumlar var. Evet. Orada topu kaptık. Nihat. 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 Çok güzel vurduk ama top ağları bulmuyor. Hadi orada bir baskı. Arda ile top kaptık şimdi. Arda. Tuncay. Şut açısını buldu kaleci. Arda öne açık. Vuruş kaleci. Dönen top. Nihat. Offside olması lazım ve dört sıfır. Golü verdi. Yani offside olması lazım. Ama kaleciden döndüğü için offside bozuluyor. dört sıfır. Arda vuruş. Rahat bir şut. Kaleci için çok rahat bir şut çaktık.
Arda Semih'e gelmedi. Orada Litvanya için son şanslar ve hakem mücadeleyi bitirdi ve mücadeleyi dört sıfır aldık. Şimdi istatistiğe geçmek istiyorum. yirmi üç şut mu çakmışız? yirmi üç şut çakmışız. yirmi biri isabetli, dördü gol. E, topla oynama yüzde elli dörde kırk altı bizde. Bakıyorum bir sarı kartımız var. üç faul yapmışız. Korner atışı Türkiye'de bir, e, Litvanya'da bir. Eşit. Free kick yok, penaltı yok. Litvanya'nın da etkili bir atığı yok. Şimdi geçelim. Ana menü diyelim. Evet. Ee, şuradan bir kupaya girelim. Rakibimiz kimmiş onu görelim. Evet, Litvanya'yı eledik. Rakibimiz Finlandiya oldu. Bakıyoruz orada İspanya İrlanda elemiş. Belçika Slovakya elemiş ve Bel- e, Belçika İspanya maçı var. Onun galibiyle eşleşeceğiz. Almanya Portekiz, Danimarka İsviçre mücadeleleri olacak. Evet sevgili arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın ve videomu sonuna kadar izlerseniz çok mutlu olurum. Veya da en az beş dakika izlerseniz çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.